Kadran Adam'a hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Forza Horizon dört sezon yorumlaması bölümünde daha sizlerleyim ve çoğumuzun sevmediği o kış sezonu maalesef geldi çattı. Hani neden sevmiyorsun diyenler olabilir. E, çünkü arabaların esas güçlerini yola yansıtamıyoruz veya arabalardan almamız gereken zevki alamayabiliyoruz. O yüzden e tabii buna göre kış oyuncakları da yapılabiliyor. Sonuçta böyle bir seçenek de var. Geçelim abi şu sezona. Aslında gizli bombalar var bu sezonda abi. Hepsinden size bir bir bahsedeceğim. Şu anda da altımızda zaten sezon ödüllerinden bir tanesi var. Şimdi abicim yüzde elliyi tamamladığımızda sahne arkası geçiş bileti. Geçen sezonda böyle bir sıkıntı oldu. Herkese oldu. Geçiş biletleri yüklenmedi. Forzalı yetkililer, Forzalı abiler bu duruma el atacaklarını söylemişlerdi. Açıkçası benim kaç tane biletim olduğunu bilmediğim için onun sağlamasını maalesef yapamadım arkadaşlar. Ama ve lakin e, el açacağız dedilerse, eğer size gelmediyse muhakkak düşmüştür veya düşecektir. O konuda şüpheniz olmasın. yüzde seksen tamamladığımızda Aston Martin D B S S L on dokuz veriyor. Tabii ki tip olarak güzel bir araç, spor bir araç ama çok fazla kullanacağınızı zannetmiyorum açıkçası bu arabayı. Buna özel görevler haricinde. E, fotoğraf mücadelesinde zaten anlaşıldığı üzere herhangi bir arazi aracının fotoğrafını çekin. Çok basit abi. Bunu direkt geçiyoruz. Evet, birçoğumuz severiz değil mi yüz doksan E Mercedes'leri? Bizim ülkemizde de çok efsaneleşmiş bir kasa bu abi. Özellikle yanlamayı seven arkadaşlar için doksan model Mercedes-Benz yüz doksan E iki beş on altı Evo ikiye sahip olun ve sürün diyor. E, bunu e, bulamazsanız zaten müzayede evinden falan alabilirsiniz. İkinci kısma geçiyoruz. Bu da kolay. Otoyola çıkıp yüz doksan E'nizde hız kapanlarından toplam üç yıldız kazanın. Bakın toplam üç yıldız. Yani bir tane hız kapanı bulup bir yıldız, bir yıldız, bir yıldız olarak da üç yıldıza tamamlayabilirsiniz. Karıştırmayın, hız kapanları tek geçiş olanlar, hız bölgeleri, bir giriş bir çıkışın olduğu ve ortalamanın hesaplandığı, e, zımbırtılar. Zımbırtı ne alaka abi ya? Neyse, devam edelim. Burada Forzathon görevlerinde, bu arada Forzathon görevlerimi e, düzelttim arkadaşlar. Biliyorsunuz iki haftadır yarı puan veriyordu bana. Halbuki e, bolca yardımcı olmak için yazan kardeşlerim oldu. Teşekkür ediyorum arkadaşlar ama oyundaki tüm evler zaten bir senedir bende var. Neyse, onu çözdüm. Sonuç olarak bu Lakeview evi olması lazım. Bu puanı ikiye katlayan ev bir şekilde abi şans eseri dikkatimi çekti. Ee, sanki satın alınmamış gözüküyordu bende. Ya bir senedir olan ev, ben senelerdir bu oyunda bu, bu görevlerden bu puanları alıyorum. Tabii hiç bakma gereği duymadım. Bir baktım, aa V I P oldun, hiç ücretsiz yazıyor. Lan böyle saçmalık mı olur dedim. Gittim abi, evi tekrar aldım. Ee, zaten ücretsiz olarak alıyorsun ve e, düzeldi. Yani bir anda kayboldu arkadaşlar. Sizde de bu problem varsa gidin o eve bakın. Ee, zaten olan bir ev çünkü. Olan bir evdi ama maalesef böyle bir sıkıntı oldu. Geçelim abi.
İki hava tüneli yeteneği kazanın. Artık bunu öğrendiniz. Yarışırken yapıyorsunuz arkadaşlar. Fotoğrafta gördüğünüz gibi bir arabanın arkasına geçip onun rüzgarı, rüzgar direncini kırmasından faydalanıyorsunuz. Toz alma yeteneğini de bolca anlattım. Ger- bir önceki sezonda soranlar gerçi gene de çok olmuştu. Arkadaşlar arabaların yanından geçerken hafif sıyırttırarak yan tarafından geçerseniz e, toz alma yeteneği kazanmış olursunuz. Yani değeceksiniz arabaya, böyle kıvılcım çıkartın hafiften. Şimdi en zoru ve bu görev gerçekten arkadaşlar bazen insanı çığırından çıkartabiliyor. Havadan geçiş yeteneği kazanmak için havalanma ve geçiş yeteneklerini birleştirin. Biliyorsunuz artık her sezonda gereksiz normal hepimizin anlayacağı dilden yarışlara gitmekten ziyade burada yapılması zor olma ihtimali olan görevleri yapıyorum. Birazdan bu görevi yapacağız. Kanlı canlı göstereceğim size. Ee, burada abicim yapmamız gereken bir arabayı geçeceğiz ama havadan geçeceğiz. Yani uçulan zıplanan bir yerde bir yarışta geçmemiz gerekiyor ve bunun yarışta olması lazım arkadaşlar, gezintide değil. Herhangi bir hız bölgesinden üç yıldız kazanın. Tamam, bu da kolay zaten, anlatmaya gerek yok. Toplam yüz yirmi beş bin yetenek skoru çok aşikar. üç yıkım güllesi, etrafı parçalayın abi, hiç durmadan parçalayın, dağıtın. Sürekli sürekli o puanlar biriktirdikçe bir yerden sonra yıkım güllesini almış olacaksınız. E yandan çarpmayı da anlatmayalım artık yani, yandan çarpın abi. Duvara da çarpsanız oluyor yandan çarpma bu arada. Şimdi yan tarafa geçmeden önce şöyle bir bilgilendirme yapıyorum. Discord sunucumuza hepinizi bekliyorum arkadaşlar. bin beş yüz kişileri vurduk artık orada ve bayağı kalabalık. Kendinize oyun arkadaşları da bulabilirsiniz. Oyunla ilgili sorularınızı zaten oraya sorun. Instagram'dan cevaplayamıyorum artık biliyorsunuz. Ve e, şunu bilmeyen arkadaşlar var çünkü çok soruyorlar. Arkadaşlar siz buradaki görevlerin hepsini bitirseniz de bakın burada Forzathon günlük mücadeleler doğal olarak yazdığı üzere günlük olarak yenilendiği için o her gün yenilendikçe onu yaptıkça küçük puanlar kazanmaya devam ediyorsunuz. Yani bir anda bir günde yüzde sekseni tamamlayamazsınız. Bunlar her gün abi yeni görevler ekleniyor ve onları bitire bitire gitmeniz gerekiyor. Ha, sezonun son günü olan çarşamba gününe geldiğinizde hala yüzde sekseni vuramadıysanız hepsini yapmanıza rağmen e, o zaman bir sıkıntı vardır. Yani sezon başladığı gibi bunu yazarsanız olmaz çünkü orada daha açılacak altı tane daha görev var abi ve her gün yenisi açıldığını düşünürsek onların hepsini bitirmeniz lazım. Burayı buradan geçiyoruz deneme kısmına. Evet abi, bu araba da özel bir araba ve geldiğinde çok çılgın paralara ilk oyuna geldiğinde satılıyordu. Zevkli bir araba. Mercedes-Benz'in pick-up'ı X-Class. Ee, bu hoşunuza gider abi. Bu hoşunuza gider. Playground'da mini X-Raid veriyor. Çok kullanır mısınız bilmiyorum. Bu arabayı en çok muhtemelen eleyicide denk gelip kullanırsınız. Ee, süper şans çarklarımız zaten artık sabit. Şimdi biliyorsunuz benim en favori aracım özellikle rallilerde kullandığım iki bin on yedi Hoonigan Fiesta.
Ve Hoonigan R S iki yüz ama en başta Fiesta'yı daha çok tercih ediyorum. O araca sahip olamayanlar için, ki o aracı zaten şu anda sahne arkası geçiş biletiyle bildiğiniz gibi alabiliyorsunuz. Bu araç abi e, sizi bayağı idare eder. Memnun kalırsınız diye tahmin ediyorum. Biraz daha hantal kalıyor. Biraz daha dönüşlerde sıkıntı çıkartabiliyor Fiesta'ya göre. Ama Hoonigan abi sonuçta. Hoonigan Focus. Alt tarafta bir efsane var. altmış dokuz Ford Mustang ve yan tarafta arkadaşlar bakın bu gerçekten bir gizli bomba oyundaki Koenigsegg'in C C G T'si. Bu araba şu an altımızda. Zaten size o üçlü geçiş, havadan geçiş yeteneğini göstermek için gitmemiz gereken yere bu arabayı sürerek gideceğim. Bu arabayı, e, şu anda ben sadece dört çeker aldım. Bu arabayı dört çeker aldığınızda inanılmaz yol tutuyor. Çok hafif bir araba. Acayip memnun kalırsınız. Gerçekten oyundaki gizli bomba abi bu araba. Öyle söyleyeyim size. Ve daha modifiye edeceğim bu arabayı. Bakın sadece dört çeker aldım. İnce harfe hiçbir şey dokunmadım az, az sonra göreceğiniz arabada. E, bu arabayı çok beğeneceğinize eminim. Kaç kere bu araba dediğimi alt tarafta yazın abi. yüz kere söyledim ya. Böyle sunum mu olur? Geçtik Forzathon'a. E, Forzathon mağazasında da abi burada bakın Rimac var. Rimac Concept iki. Bu araba da elektrikli bir araç. Ve drag arabası yapanlar da var bu arabayı. E, veya sadece gazlamak için yapanlar da var. Çok değişik bir araba. Elektrikli araçlar değişik, değişik oluyor zaten. Ve yetmiş iki Hoonigan Chevrolet Napalm Nova var. E, bu araba da tipiyle tam bir muscle car abi. Bunları zaten artık alırsınız. Hele bir de oyuna yeni başladıysanız zaten her şeyi alın abi. Her şeyi toplayın. Geldik Horizon Super yediye ve burada da Porsche dokuz yüz on yediyi veriyor arkadaşlar. Eski bir yarış arabası versiyonunu. Ee, değişik bir araba, güzel bir araba. Bu tarz araçlara özel yarışlar bazen görev olarak çıkabiliyor sonuçta. O yüzden bunu da almaya bakın. Normal yolda falan çok fazla kullanır mısınız oyunda serbest gezintide bilmiyorum. Araba arabadır. Hepsini indirmeye bakacaksın. Arkadaşlar başlamadan önce bazılarınız yorumlarda yazıyor. E, Fortune Island'da veya Lego adasında olan bazı görevler de yani sezonluk olarak yenilenebiliyor ve oradan süper şans çarkları falan alınabiliyor. Ancak herkeste D L C olmadığı için oradaki detaylara girmiyorum abi fazladan. Şimdi bu canavarı sadece dört çeker olmuş haliyle bir görün ve esas bombayı abi size gösteriyorum. Benim bu havadan geçiş yeteneğini kazanmak için her zaman gittiğim bir yer var. O da bakın Mudkickers Adventure Park diyor arkadaşlar. Buradaki toprak yarışı serisinde bayağı hoplamalı zıplamalı bir parkur birazdan göreceksiniz. Hatta bu arabayla gideceğim yani. Ve, e, burada yapması çok kolay oluyor. Çünkü bir düzlük var ve orada sürekli zıplaya zıplaya gidiyorsunuz. Orada arkadaşlar yapmamız gereken de şu.
In one hundred meters, turn sharp right.
Oyun zorluk derecesini düşüreceksin aga. Çünkü o görevde belli bir zorluk derecesi diye bir olay yok. Normal yarışlardaki gibi üstün yetenekli yapma zorunluluğumuz yok.
Zorluk derecesini düşüreceksin ve rakibinin seni geçmesine izin verip o az sonra göstereceğim rampalarda abi orada gazlayıp adamı havadan geçmeye çalışacaksın.
At the roundabout, take the second exit. In one hundred meters, turn right.
Ve bunu üç kere yaptığında görevi tamamlamış oluyorsun. Bakın tekrar tekrar uyarıyorum. Bazen manyak ediyor adamı. Kolay değil, yaptım zannediyorsun, saymıyor. Ee, uğraşmanız gerekebilir. Onu söyleyeyim.
At the roundabout, take the first exit.
Hemen pes edip yapamıyorum diye yazmayın. Abi şu arabanın yol tutuşuna falan bak ya. Bu araba bir ton arkadaşlar şu anda. Ve yani böcek gibi baksana abi şuna. Arabada eksik modifiyeler var. Dediğim gibi yapmadım ben bu arabayı fazla. Hatta yaptım zannediyordum. Videodan önce bir gireyim bakayım dedim. La bunu buraya dedim, yapmamışım ben bunu. E, en kısa zamanda yapacağım. Bunu daha önceden bir görev için canlı yayında kullanmıştık arkadaşlar. Canlı yayınlara da bekliyorum hepinizi. Nereden yaptığımı artık hepiniz biliyorsunuz. Zaten Kadran Adam ismiyle bulabilirsiniz abi Twitch'ten. Salı, çarşamba, perşembe ve cuma geceleri sahur yayını şeklinde bir buçukta başlayıp dörde kadar devam ediyoruz abi. Eleyici mi istersin, sezon görevleri mi istersin?
In four hundred meters, turn right.
Hepsini yapıyoruz abi. Sohbet de ediyoruz, muhabbet de ediyoruz. Sorusu olan varsa orada seve seve hepinizin sorularını cevaplıyorum arkadaşlar.
Turn right.
Abi açık ara Koenigsegg markasını çok severim.
In four hundred meters, turn left.
Ama oyundaki Koenigsegg'lerin içerisinde ve buna gerçekten Jesko da dahil en sevdiğim araç bu.
Turn left.
He tabii şöyle bir gerçek var. Biz bu arabaya biraz e, küçükten bir hakaret ettik. Arkadan itişli olan arabayı dört çekere çevirdik. Diğerlerini de dört çekere çevirirsek belki güzel yol tutar ama bu araba bir farklı abi. Bu araba kesinlikle dediğimi deneyin. Şuradan yolu bir kısaltalım biz. Evet arkadaşlar, bir değişiklik yapayım dedim ve sezonluk yarış ödüllerinin içerisinde olan Hoonigan Gymkhana dokuz Ford Focus'la yapacağım bu görevi. Ee, bu arada Gymkhana on versiyonu da var Ford Focus'un, ancak bu verdiği Gymkhana dokuz versiyonu ve bu araç stok arkadaşlar. Şimdi zorluk ayarlarına giriyoruz size bahsettiğim ve bunu ortalama, deneyimsiz, hiç önemli değil abi nereye düşürdüğünüz. Bakın ne yapacağım. Geliyor abi. Rampalar başlayacak. Adamlara biraz alan tanıyalım. Çünkü geriden gelip geçmemiz lazım onları havada. Başladık zıplamaya.
Havadan geç. Gördüğünüz gibi yukarıda havadan geçiş yeteneğini almış olduk abi. Ve bunu şu anda bu görev yok zaten arkadaşlar. Hani daha gelmedi günlük görevlere. Bunu üç kere yaptığınız zaman o görevi tamamlamış oluyorsunuz. Oradaki rampalarda biraz es verin. Adamlar çok hafiften sizi geçmeye başlasın. Zaten e, zorluk derecesini düşürmemizin sebebi o. Ondan sonra siz orada gazlayıp abi havadan adamların yanından geçeceksiniz. Adamlara çarpmadan. Sakın çarpmayın arkadaşlar. Havadan yandan temiz bir şekilde geçmeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, bir sezon yorumlaması bölümünün daha sonuna geldik. Kış sezonu geldi çattı biliyorsunuz. Kış sezonunda her zaman şans çarkı çeviriyorum. Yakında o videoda olacak. Vlog videosu merak etmeyin. En yakın zamanda sizlerle olacak arkadaşlar. Artık saçı sakalı da kestiğimize göre düzgün bir vlog videosu çekeriz diye düşünüyorum. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.